Evet arkadaşlar. Muhteşem bir takım demkeş. Kuşlar hazır eş. Yavru yumurta yapmış vaziyette anaçlar. Erkek Macar arkadaşlar. Dişi sarı, erkek kırmızı kapaklı Macar. Arkadaşlar bu takım sadece beş yüz puan. İnanın erkeğin yanında kendi renginde bir dişi olsa kendim damızlığa alacağım. Çok çok güzel rengi. İnşallah altı kendi gibi çalışır. Yavru yumurta yapmış kuşlar. Gayet sağlamlar. Şöyle göstereyim. Harika bir takım Macar demkeş. Takım beş yüz puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hazır takım. Çok çok güzel bir takım. Hollanda. Dişinin ayak parmağında patlık var. Şöyle göstereyim. Kuşlar çok iri arkadaşlar. Tavuk gibi. Şöyle göstereyim. Yumurta yaptı kuşlar. Gayet sağlıklılar. Arkadaşlar bu güzellikler takım bin puan. Gerçekten çok çok güzeller. Şöyle göstereyim arkadaşlar. El avuca sığmayan türden. Çok çok güzel bir takım. Şöyle elde de göstereceğim arkadaşlar ama tabii tutabilirsem. Tutamadım. Gel gel gel. İriliğe bakın arkadaşlar. Tavuk gibi. Evet arkadaşlar. İki takım. Kuşlar yuva eşi büyüme. yüzde doksan dişi erkekler arkadaşlar. Eşe gelmiş vaziyette iki takım İsrail postası. Arkadaşlar kuşlar hem çok iyi yavru bakıyor bu ırk, hem de çok iyi uçucular arkadaşlar. Filo da olur, yüksek uçuculuk da olur. Kuşlar kanat yapısı olarak güçlü kuşlar. Takım fiyatı üç yüz elli puan, iki takım altı yüz puan arkadaşlar. İki takımı toplu olarak almak isteyene iki takım altı yüz puan arkadaşlar. Gözleri bembeyaz arkadaşlar. Danimarka kuşları gibi gözler farklı bembeyaz. Gözlerin etrafı etli kırmızı. Şöyle gösterelim. Boyunları uzun. Kuşlar gayet sağlıklı. Hepsi zıpkın gibi. dördü altı yüz puan. Takım üç yüz elli puan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Arap ve sazlı Rostov takım. Kuşlar gayet güzel. Gayet titrek, gayet kaliteli. Özellikle erkek çok çok güzel arkadaşlar. Bu güzellikler takım dört yüz elli puan arkadaşlar. Takım dört yüz elli puan. Şöyle gösterelim arkadaşlar, yan yana da görelim. Takım dört yüz elli puan. Evet arkadaşlar. üç adet Nürnberg posta. Arkadaşlar çubuklu olanlar dişi, kolonsuz olan erkek. Çubuklu olanların ikisi de dişi arkadaşlar. Kuşlarda takım yok. İki dişi bir erkek var. Kolonsuz olan erkek. Diğer ikisi dişi arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Bir erkek, iki dişi. üç adet. Kınaları çok çok güzel arkadaşlar kuşların. Üçü dokuz yüz puan arkadaşlar. Toplu olarak verilecek. Üçü dokuz yüz puan. Gel gel. Gel kuzum, gel kuzum, gel. İki dişi bir erkek arkadaşlar kuşlar. dokuz yüz puan. Evet arkadaşlar, tepeli olan erkek, düz olan dişi. Dişili erkekli takım Volski. Dişinin sol ayak parmağında hafif bir patlık var arkadaşlar. Yani yan duruyor ama yürümesinde, yumurtlamasında herhangi bir problem yok. Kuşlar gayet güzel arkadaşlar. Takım beş yüz puan. Güzel Volskiler, takım beş yüz puan. Arkadaşlar sadece tepeli bu rakamları eder erkek. Evet, tepeli ve düz Volski takım beş yüz puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir takım Bulgar bangosu kapaklı. Gelsin. Hop. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Kuşların kafa ve gaga yapıları çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tepe gül görünüyor zaten. Gülleri çok çok güzel. Takım dört yüz puan arkadaşlar. Limon olan dişi. Diğeri erkek. Takım dört yüz puan. Evet arkadaşlar. Hazır takım. Volski. Kuşlar anaç arkadaşlar. Yavrusu yumurtası alınmış anaç kuşlar. Hazır eşler. Paçaları maçaları dolu. Gayet güzel bir takım. Erkek özellikle çok çok güzel. Takım beş yüz puan arkadaşlar. Kaliteli güzel bir Volski takım. beş yüz puan. Evet arkadaşlar, şöyle sekiz adet. Toplamda dört takım. üç takımı hazır eş vaziyette arkadaşlar. Bir takımı da muhtemelen dişi erkek. Şöyle gösterelim kuşları. Hepsi kaliteli. Hepsi gayet güzel. Arkadaşlar şöyle görünmeyenleri de göstereyim. Şöyle arkada olanları. Ben aldım. Kuşlar birinci sınıf. Ayrıca arkadaşlar en güzel özellikleri Japon kolay kolay kendi yavrusuna bakmaz. Buradaki Japonlar kendi yavrusuna bakan kuşlar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Kuşlar dört takım vaziyette. Takım fiyatı bin iki yüz elli puan. Toplu alırım diyen olursa arkadaşlar dört çift dört bin puan. Bilginiz olsun. dört çift dört bin puan. üç takım hazır eş. Bir takım daha eş tutmamış vaziyette ama yakında eş alır. Onlar da büyük ihtimal dişi erkek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hepsi belli ediyor. Hepsi gösterdi kendini. Kafalar, gözler yerinde. Arap gel bir de seni görsünler be. Arap'taki kafa da böyle arkadaşlar. Onu da göstereyim.
Toplu olarak dört bin puan. Takım bin iki yüz elli puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır eş. Sepet kuyruk takım. Kuşlar paçalı ve jumbo boy arkadaşlar. İri boy. Öndeki erkek, arkadaki dişi. Şöyle gösterelim. Gayet güzeller. Dişi de erkek de tam sepet kuyruk arkadaşlar. Kuşlar hazır eş. Şöyle göstereyim. Hazır eş üç yüz puan arkadaşlar. Böylesi zor denk gelir. Jumbo boy gayet güzel, gayet temizler. üç yüz puan takım. Evet arkadaşlar, yine hazır bir takım. Demkeş. Kuşlar eş. İkinci takım arkadaşlar. Bunlar da yavru yumurta yapmış kuşlar. Takım üç yüz elli puan. Şöyle gösterelim. Öndeki erkek, arkadaki dişi arkadaşlar. Yavru yumurta yapmış. Gayet kilolu, gayet iri kuşlar. Paçaları kırık. Gördüğünüzden daha uzun bunların paçaları. Takım üç yüz elli puan. Evet arkadaşlar, hazır eş. Çalışan takım demkeş. Alman demkeşler. Arkadaşlar kuşlar iri. Paçaları kırık. Göstereyim. Hazır takımlar arkadaşlar kuşlar. Ensede. Yumurta yavru yapmış takım. Sağdaki dişi, soldaki erkek. Kuşlar hazır eş. Anaçlar. Arkadaşlar bu güzellikler takım üç yüz elli puan. Takım üç yüz elli puan. Anaç kuşlar arkadaşlar. Hazır eş. Evet arkadaşlar. Böyle bir takım Chill Long Face. Dişi sağdaki, yani öndeki. Erkek sağ, sağdaki şu an. Arkadaşlar dişi yumurta yavru yapmış vaziyette. Erkek de genç. Dişinin arkadaşlar sol kanadında şöyle göstereyim. Ufak bir şişme var şurada ama ur değil arkadaşlar. Kuş gayet normal. Gayet güzel bir şekilde uçuyor. Uçmasında hiçbir problem yok. Bu şekilde takım bin puan arkadaşlar.
Alan güzel kuş almış olur. Kuşlar gayet güzel arkadaşlar. Takım bin puan. Evet arkadaşlar. Bir takım beyaz Rostov. Kuşlar dişili erkekli. Gayet sağlıklı. Anaç kuşlar arkadaşlar. Takım beş yüz puan. Anaç. Dişili erkekli takım beş yüz puan. Gayet titrek, gayet güzel. Paçaları kırık arkadaşlar kuşların. Evet arkadaşlar, sarı Rostov takım. Kuşlar dişi erkek. Erkek sağdaki, dişi soldaki arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Takım beş yüz puan arkadaşlar. Kuşların renk tonları çok güzel. Gayet temiz. İkisi de tepeli arkadaşlar. Takım beş yüz puan. Sibiryan takım arkadaşlar. Rus kuşu. Gayet sağlıklı. Sağdaki dişi, soldaki erkek adayı arkadaşlar. Gel. Gel. Arkadaşlar takım beş yüz puan bu güzellikler. Böyle kaliteli bir takım bu fiyatlara bir daha zor bulursunuz. Bilginiz olsun. Takım beş yüz puan. Kuşlar anaç. Gayet dolu paçalılar. Dişi de paçalar makaslı arkadaşlar. Gördüğünüzün iki katı paça var. Şöyle gösterelim.
Gel gel gel. Paça takımı. Gene görünce. Evet arkadaşlar. Muhteşem İspanyol balonlar. Kuşlar hazır takım. Kursakları gördüğünüzden daha çok şişiriyorlar arkadaşlar. Çok çok güzel balonlar. Altları dümdüz beyazla çalışıyor. Renkli de çalışıyor ama genelde beyaz yavruları var. Şu an iki tane de elimde beyaz yavruları var. Kuşlar yeni yumurtaya kovalıyor birbirlerini. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gel. Neşelerini görün. Gel. Evet arkadaşlar, bu güzellikler takım iki bin puan. Çok çok kaliteli damızlık isteyen kaçırmasın. Kuşlar çok güzel. İspanyol balon olarak da full vasıflılar. Kursakları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüzden çok daha fazla kursak şişiriyorlar. Anaç. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çok çok kral bir takım. Renkler muazzam güzel. Kendi kaliteleri ortada. Arkadaşlar bu güzellikler takım bin iki yüz elli puan. Soldaki erkek, sağdaki dişi. Çok çok kaliteli Japonlar arkadaşlar. Kaliteli değil, çok çok kaliteliler, bilginiz olsun. Takım bin iki yüz elli puan. Alan kazanır, çalışan kuşlar. Hepsinden yavru yumurta alınmış. Hepsi sağlıklı.
Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir takım. Arap erkek çikolata dişi. Takım dört yüz puan. Kuşlar anaç. Paçaları full. Kaliteleri iyi. Takım dört yüz puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle kirli paslı güzel bir takım miske. Kuşların pasları masları çok güzel. Taneleri güzel. Böyle takım olarak arkadaşlar beş yüz puan. Kuşlar görüldüğü gibi tertemiz. Gayet kaliteliler. Gayet güzeller. Taneleri yerinde. Takım beş yüz puan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle bir takım kepezli çok çok güzel kuşlar. Erkek ballı tarzı. Şöyle rengini görün. Kalite çok çok iyi arkadaşlar. Kuşlarda kanalar yerinde. Takım beş yüz puan arkadaşlar. Kaliteli paslı kuşlar. Şöyle görün. Takım beş yüz puan arkadaşlar. Tek erkeğin ederi bu. Bilginiz olsun. Erkek muhteşem. Dişi de güzel. Dişi açık kınalı. Erkek koyu kınalı. Renk tonu ortada. Kalite ortada arkadaşlar. Boğa gibi güzel bir erkek. Takım beş yüz puan. Arkadaşlar sarı rahibe takım. Kuşlar hazır eş. Çalışır vaziyette. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar. Bu güzellikler takım beş yüz puan. Kuşlar hazır eş. Yavrusu yumurtası alınmış kuşlar. Gayet güzel, gayet temiz, gayet sağlıklılar. Evet arkadaşlar. Hazır eş, siyah lahor takım. Kuşlar hazır takım.
üç yüz elli puan böyle takım olarak arkadaşlar. Hazır eşler. Yakında yumurtlayacak ayarlar. Kalıpları, kiloları gayet iyi. Siyah lahor takım. Takım üç yüz elli puan arkadaşlar. Gayet güzeller. Evet arkadaşlar. Muazzam güzellikte bir takım. Beyaz Königsberg. Kuşların kalitesi ortada. Şş, sakin, sakin. Sakin olun. Sakin, sakin. Heh. Erkek biraz adrenalini durmuyor. Arkadaşlar bu güzellikler takım bin puan. İşi biraz gösterirken. Evet arkadaşlar, gayet kaliteli. Gayet güzel bir takım. Damızlık yapacak farklı kaliteli kuş arayan kaçırmasın. Takım bin puan arkadaşlar. Kalite gerçekten çok çok iyi. Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir takım. Sağdaki erkek, soldaki dişi. Kuşlar sarı. Kuyruklarında birer ya da ikişer tel beyaz var. Şöyle gösterelim. Böyle bir takım. Kuşların kuyrukları tam tam sepet kuyruklar arkadaşlar. Şöyle açılarını da göstereyim. Kendi kendini gösterdi zaten. Kuşlar full orijinal. Takım dört yüz puan arkadaşlar. Çok çok ciciler. Renk tonları çok çok güzel. Şöyle gösterelim. Gel bakalım. Gel. Evet arkadaşlar, bu güzeller takım dört yüz puan. Evet arkadaşlar, muazzam güzel bir takım anaç. Hazır yavru yapan, yumurta yapan takım. Kuşlar hazır eş. Kendi yavrularına kendileri bakabiliyor. Çok çok güzeller. Şöyle gösterelim. Gel. Gel kızım gel. Kalite olarak çok çok iyiler arkadaşlar. Takım yedi yüz elli puan. Anaç çok çok gösterişli güzel kuşlar. Takım yedi yüz elli puan arkadaşlar. Kafalar, gagalar, yapı, yapıları çok çok güzel.
Takım yedi yüz elli puan arkadaşlar.